Her iki taze kaşar peynirimiz aynı gün üretildiği halde bu peynir taş gibi sert olmuş, bu ise normal yumuşak bir şekilde. Her ikisinde de aynı oranda maya ve tuz kullanılmışken bunun böyle taş gibi sert olmasının altında çok ilginç bir neden yatıyor. Bu peynirleri üreten fabrika 28 köyden süt alan bir fabrikaymış. Daha sonra iki tane daha yeni köyün sütünü almaya başlamış ama bu köylerin rakımları 2200 metre kadar oldukça yüksekmiş. Bu fabrika ortalama 1800 metre rakıma sahip köylerin sütünü toplarmış. İşte bu rakımı 2200 metre olan köylerde 4 gün önce yoğun bir kar yağışı olmuş. Bu sebeple oradan gelen sütlerin pH değerleri 6.7 gibi büyük bir oranda seyretmiş. Bir de bu süt fabrikaya gelir gelmez hemen pişirilip peynir yapıldığı için peynirler böyle taş kesmiş. Yani burada yapılan hata bir eti derin dondurucudan çıkarıp hemen pişirmekle aynı. 1800 metre rakımda olan köylerden gelen süt fabrikada hemen pişirilirken söz konusu 2200 metre ve üzeri olan köylerden gelen sütün oda sıcaklığına gelmesi gerekir. Ayrıca bakın, pişmeye hazır peynirin üzerinde bu şekilde bir bez parçası görürseniz bilin ki bu peynir rakımı yüksek olan yerlerden gelen bir peynirdir ve oda sıcaklığını alması için üzeri örtülür. Tıpkı evde yoğurt yaparken tencerenin üzerini battaniye ile örtmek gibi düşünebilirsiniz. Her bir köyden gelen sütün pH değeri dikkate alınıp ona göre suda haşlanarak pişirilen Kars kaşarlarından sipariş vermek için karslezzetlerim.com.